Bugün masamızda edebiyat tarihinin en karanlık, en sarsıcı köşelerinden biri var. Ancak bu kez modern ve oldukça iddialı bir mercekle bakıyoruz ona. Bir klasik nasıl olur da hem bu kadar görkemli görünüp hem de ruhunu kaybedebilir? Emerald Fennell'ın ellerinde şekillenen yeni bir vizyonu konuşacağız. Ben Cem Özey, Uğultulu Tepeleri izledim ve not aldım. Promising Young Woman ve Saltburn ile tanıdığımız, sinema dilini provokasyon ve stil üzerine kuran Emerald Fennell, bu kez Emily Bronte'nin ölümsüz eserine el atıyor. Başrollerde modern sinemanın iki dev ismi var, Margot Robbie ve Jacob Elordi. bin yedi yüzlerin sert, rüzgarlı atmosferinde geçen bu hikaye, çocukluktan gelen saplantılı, yıkıcı ve bir o kadar da karanlık bir aşkın anatomisi. Cathy ve Heathcliff'in o meşhur, kimseye huzur vermeyen tutkusu bu kez Fennell'ın o kendine has, biraz da keskin estetiğiyle buluşuyor. Peki bu buluşma bir şaheser mi doğuruyor, yoksa sadece parıltılı bir yüzey mi sunuyor? Notlarımın ilk sırasında görsel ihtişam ve atmosfer kurulumu var. Prodüksiyon kalitesi gerçekten muazzam. Kostüm tasarımları, o devasa setler, yeşil ekranın o yapay hissi burada yok. Aksine bin yedi yüzlerin o çamurlu, rüzgarlı tepelerinde gerçekten yürüdüğünüzü hissediyorsunuz. Son dönemdeki bazı Dracula uyarlamalarında gördüğümüz o stüdyo kokan atmosferin aksine bu film sizi fiziksel bir gerçekliğin içine hapsediyor. İkinci notum oyuncu kimyası ve fiziksel gerilim. Margot Robbie ve Jacob Elordi arasındaki çekim ekranı neredeyse yakıyor. Fennell bu cinsel tansiyonu yönetmekte çok usta bir yönetmen. Salondaki o toplu iç çekişler ve şaşkınlık nidaları bazen filmin kendisinden daha gerçek bir tepkiydi. Öyle ki bazı anlarda sinema salonunun havasının ağırlaştığını, o fiziksel arzunun izleyiciye sirayet ettiğini hissedebiliyordunuz. Fennell, karakterlerin arasındaki o açlığı adeta bir karakter gibi filme yerleştirmiş. James Bond'un bir çölde motor yağı içecek kadar susadığı o anları hatırlayın. Bu film o susuzluğu her kareye yaymış. Üçüncü olarak kurgudaki cesur tercihler. Filmin başlangıcındaki o karanlık ama yer yer absürt mizah içeren edisyon kararlarını çok sevdim. Hikayeye alışılagelmiş bir dönem draması gibi girmiyoruz. Daha karanlık, daha modern bir ritmi var. Acaba burada farklı bir şey mi deniyorlar diye heyecanlanıyorsunuz ilk dakikalarda. Bu cesaret Fennell'ın sinemasını özgün kılan o pırıltılardan biri. Ancak işte burası benim için bir ancak barındırıyor. Karakterler Cathy ve Heathcliff bu versiyonda o kadar kötücül ki onlarla bağ kurmak imkansız hale geliyor. Evet, Bronte'nin karakterleri de melek değildi ancak orada trajik bir derinlik, sosyal bir sıkışmışlık vardı. Burada ise o toksikliğin içinde boğuluyoruz. Finalde başlarına gelenler için üzülmek yerine ektiğini biçtin derken buluyorsunuz kendinizi. Bir trajedi izleyicide acıma duygusu uyandırmıyorsa o trajedi amacına ulaşamamış demektir.
İkinci zayıf notum ise nüans eksikliği ve adaptasyonun olgunluk seviyesi. Film, kitaptaki o derin sosyal sınıfsal sancıları ve jenerasyonlar arası travmayı bir kenara bırakmış. Kitapta bu karakterler henüz on sekiz on dokuz yaşlarındayken bu hataları yapıyorlardı. Bu da onlara bir nebze olsun gençlik cahilliği payı bırakıyordu. Ancak karşımızda olgun oyuncular varken onların bu denli çocukça, manipülatif ve duygusal baş oyunları oynaması filmi bir edebi adaptasyondan çok bir genç yetişkin dramasına yaklaştırıyor. Karakterlerin geçmişindeki kötü figürler birer açıklama olmaktan çıkıp yapılan her türlü kötülüğe birer bahane haline getirilmiş. Ama sinema bize öğretir ki kötülüğün kökenini anlamak, onu onaylamakla aynı şey olmamalıdır. Bu filmin sinematik değerini tek bir cümleyle özetlemem gerekirse Uğultulu Tepeler, bir trajedinin ruhunu ve nüanslarını anlamak yerine o trajedinin estetiğine ve arzusuna aşık olmayı seçmiş bir stil denemesidir. Emerald Fennell, Bronte'nin kasvetli ruhunu modern bir moda editoryalinin estetiğine kurban etmiş gibi görünüyor. Peki kim izlemeli? Eğer Emerald Fennell'ın stilize, kışkırtıcı dünyasını seviyorsanız veya görsel tasarım sizin için bir filmde en öncelikli şeyse bu filme bir şans verebilirsiniz. Özellikle prodüksiyon tasarımı öğrencileri için ders niteliğinde kareler var. Ancak Bronte'nin o ağır edebi ve insani derinliğini arayan bir edebiyat tutkunuysanız bu modern yorum sizi hayal kırıklığına uğratabilir. Benim kararım, görselliği hatırına bir kez göz atılabilir ama duygusal olarak kalıcı bir iz bırakmayacak. İzle ve ertele diyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Margot Robbie ve Jacob Elordi seçimi sizce o efsanevi kimyayı yakalamış mı? Yoksa bu klasik eser modern estetiğin içinde kaybolup gitmiş mi? Yorumlarda buluşalım, bu toksik aşk üzerine biraz sohbet edelim. Kendinize iyi bakın, sinemayla kalın.